Dostlar, bu garip hadise 5 sütuna manşet olmuş bir vakit. Çok da eski değil hani, 90'lı yıllar mı ne? Cümle gazetelere 3. sayfadan giren habere göre Antep'te mevsim kış, dışarısı ayaz. Buzlar sarkıt olmuş damlarda, etraf bembeyaz. Şehir dumanlı. Gecenin bir yarısı uğursuz bir karartı, sokağa, lambanın altına, çöpün tam da yanına naylon bir torba bıraktı ve kaçtı hain. Zemherinin ortasında, karın buzun arasında kalınca bir poşet, içinde yeni doğmuş talihsiz bir bebek, civarda sürüyle köpek, sıcak duman tütüyor poşetteki bebeden. Sürü günlerdir aç. Taşıyor rüzgar, kokuyu alıyorlar, buzlanmış tüyler, sakallar, en az 7-8 köpek varlar. Sarı, boz, kara, kahve, hele biri yeni doğurmuş bir anne. Sürüde hırıltılar, yutkunmalar, işte kokuyu yine aldılar. Hadi sırasıdır sormanın. Bu ayazda, bu bebeği buraya bırakanın acaba vicdanı var mıdır? Şimdi ilk akla gelen, o bebe hiç yaşar mı? Ya donar, ya köpekler parçalar, kurda kuşa yem olur. Yalan mı? Lakin hiç de öyle olmadı. Önce toplandılar başına itler. Açlar ki hem de nasıl. Ayazda parıldadı dişler, burundan solumalar, ortalık buhar içinde koku kışkırtıcı. İçlerinden biri dişini takınca yırtıldı torba, çıktı bebe ortaya. Göbek kordonu duruyor. Çocuk taze kan kokuyor. Dayanılmaz, yani daldı dalacaklar. Ama birden, aniden bir uluma çıkardı boz olan. Hani memeleri boşalmış ana. Uzunca uludu, uludu, uludu. Azgın hırıltılar bitti. Sus kesildi köpekler. Başlarını eğdiler. Çıt yok. Bozana burnuyla bebeği yokladı. Sonra, sonra yalamaya başladı. Dakikalarca. Sonra sıra diğerine geçti. Sonra ötekine, sonra berikine, sonra sıra yine kendine geldi. Gün ışıyana kadar durmadan, dinlenmeden bebeği yaladılar. Donmaktan öyle korudular.
Sabah ezanında kendine geldi bebe. Ağlamaya başladı. Haklıydı hani. Öyle talihe ağlanırdı. Bir de buna kornalar, havlamalar karışınca ayağa kalktı millet. Koştular vardılar bebenin yanına. Köpekler önce vermediler. Bozana kendi gibi ana aradı kalabalıkta. İşte kadınlar birikince çocuklarla emin oldu. Artık bu bebek yaşar. Döndü sürüye havladı 3 kez. Toplaştılar önce, sonra hızla ayrıldılar. Antep ayazına karıştılar. Kadınlar bebeği sarıp sarmaladılar. Kucaklayıp kundak yaptılar. Güvendeydi bahtsız insan yavrusu. Peki ya sürü? Ya kendi yavrularına süt verecek bozana? Ne oldu onlara? Karda, buzda birkaç lokma için yeniden düştüler yola. Ah, köpekler! Onların soylu yanı işte böyle çıktı sütunlara. İnsan bebek kurtuldu. Ne iyi. Peki bebek köpek yaşıyor muydu? Bilinmez. Anasının koynuna girdi mi? Boşalmış memelere dili değdi mi? Bilinmez. Ya bozana? Yavrusunu bir daha görebildi mi? Bilinmez. Zira uzaktan uzağa 15-20 el silah sesi duyuldu da.